Arkadaşlar bugün ben Eliz. <laughs> Bugün yanımda Ömer var.
Ben de Ömer.
Bugün sizlerle birlikte Doğumdan Ölüme diye bir tane film çekeceğiz. İlk başta 3 yaşında başlayacağız.
Evet, bu bizim ilk filmimiz.
Sonra büyüyeceğiz falan 18 yaşına kadar.
Evet öyle.
Bakalım hayatımızda neler değişecek. Para falan bulacağız.
Evet.
Hayatımız değişecek. O zaman şimdi videomuza başlıyoruz. Çok fakiriz ya.
Ay, fakirliğin 21. günü.
Evet.
Oh, ne yapsak?
Bilmiyorum. Benim biraz ödevim vardı. Ben ödevimi yapacağım.
Tamam. Evet çocuklar.
İyi ben.
Ödevlerinizi yaptınız mı?
Evet öğretmenim, ben hepsini yaptım. Bakın.
Aferin Elizciğim. Hepsi doğru. Sana A veriyorum.
Teşekkürler öğretmenim.
Mahmut, sen ödevini yapmadın mı? Eksi. Bugün seninle bir etüt yapacağız. Bu etütte de ders çalışacaksın. Ben de kontrol edeceğim. Evet, size ödev veriyorum.
Yazıyoruz öğretmenim.
Şimdi size birkaç tane sorular soracağım. Bu soruları şıklarını da yapacağım.
Tamam öğretmenim.
Evet, şöyle ilk soru. Şimdi söylüyorum. Evet, bu kadardı.
Tamamdır.
Bugünlük dersimiz bu kadardı.
Teşekkürler öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim.
Ödevleri yapmayı unutmayın.
Bay bay. Evet çocuklar, şimdi canlı dersimize başlıyoruz.
Tamam.
Şimdi ödev vermiştim. Onları bakalım. Gösterin.
Hocam alın bakalım.
Tamam, hepsi doğru. A veriyorum. Mehmet, sen yaptın mı? Hocam ben yapamadım. Zamanım yetmedi. <laughs> Tamam, sana etüt yapacağız. Ondan sonra seni biraz çalıştıracağım ve birkaç ödev vereceğim. Ondan sonra şimdi ödev veriyorum. Yazın. Evet arkadaşlar, ödevimiz buydu. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Üf, ödev de çok zormuş ya. Birinci soru A. İkinci soru B. Yazayım.
Ben de yazıyorum. İstanbul kaç yılında fethedildi? Ya ben nereden bileyim ya?
Bu cevap E. Hatta nedeni de yazayım. Sonra D, C, D. Nedenlerini de yazıyorum. Benim ödevim bitti kardeşim.
Cevap A, bu B, bu da A, bu C, bu ay yok, bu D, bu böyle. Benim de ödevim bitti, merak etme.
Tamam kardeşim, hadi gidelim.
Koş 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 koş. Ya yumuşak
Geliyorum. Ay kardeşim.
kardeşim.
Hadi uyuyalım.
Ay, bu horoz da.
Harbiden ya.
Horozu kim aldıysa o horozu da şimdi ızgarada pişirip yiyeceğim ha. Sabah yemeğim çıkacak.
Evet.
Neyse ben yüzümü yıkamaya gidiyorum.
Ben de.
3.
Bu yatağı da kardeşim asla toplamaz. İlla ben toplayacağım değil mi?
Ödevimi yapıyorum ya.
Ödev sen yapmamış mıydın?
Birazcık kalmış.
Tamam. Ay.
Ay dur, ben de televizyon izlemeye geldim.
<laughs> Çok komik. Oha.
Bayağı bir komikmiş bu televizyon.
Nasıl yaptın onu? <laughs> Ay. Ben su içmeye gidiyorum.
Ay çok komik. Hadi gel gidelim.
Gidelim hadi.
Bence de. Ay burası karanlık bir şey ama gel dönelim.
Ay evet, korkunç.
Evet, korkunçmuş bayağı. Nereye gitsek?
Evet.
Evet, şurada durabiliriz. Birazcık çöp arayacağım.
Burada bir şey buldum.
Şunu alalım. Elimden.
Evet.
Şimdi eve gidebiliriz. Ay, çok yoruldum.
Evet.
Televizyon açık kalmış.
Televizyon. Ben de kapıyı kapatayım.
Tamam, ne yapsam ki?
Ailemizden kalan son hediye.
Giderken bunu buldum. Güzel bir kolonyaya benziyor. Sıkmam gerekiyor.
Aa, fare buldum. Küçük fare.
Oyuncak mı?
Evet, oyuncak fare. Birazcık tüylerine bir şey olmuş. Herhalde ıslatmışlar da. Neyse. Ay.
İş ellerime de damladı.
Ay ellerim kirlenmişti benim de.
Çok güzel kokuyor. Rafadan Tayfalı.
Rafadan Tayfa. Evet, dökülmüyor. Heh, sonunda.
Çok güzel kokuyor.
Siz de koklayın. Ay ben nereye elimi uzattım ya? Tövbe estağfurullah.
Harbiden. Bu yılan da çok tatlı bir şey.
Tövbe estağfurullah. Aa, kışın bizi soğuk tutar. Ay sıcak tutar. Ne soğuğu, tövbe estağfurullah. Ay. Sıcacık. Eliz hadi yatağa gel.
Tamam geldim.
Benim uykum geldi. Benim de bayağı bir uykum geldi.
Ü,
Tavuğu kesmek için hazırlanıyorum ikinci gün. Ay bunu niye üstümüzü örtmemişiz ayol?
Ayol, ayol.
Yine yatağı toplayan benim zaten. Zaten bir gün sen topladın.
Ödevim var. Bahane.
<laughs>
Ödevim var. Ay neyse. Evet arkadaşlar, az önce 5 yaşındaydık. Şimdi 7 yaşındaki halimizi çekeceğiz.
Evet.
Bekleyin.
Ben mi?
Evet.
Ay, evet çocuklar, günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Verdiğim ödevleri yaptınız mı peki?
Yaptık öğretmenim. Ay nereye yazdım ben kız onu? Heh, buraya yazdım öğretmenim. Bakın yaptım tüm ödevlerimi.
Aferin. Mahmut yine mi ödev? Aferin ama hepsini yanlış yapmışsın. Yine etüte kalacağız, ders çalışacağız. Evet, size ödev veriyorum şimdi. Evet, şıkları da yazdıysanız başlayın.
Evet.
Bu kadardı bugünlük dersimiz. Ha, bu arada size bilgi vereyim. Bilgide ödevleri yapın. Evet, çok güzel bir bilgi.
Tamam hocam. Mükemmel bilgi.
Evet.
Evet görüşürüz hocam. Ay ya birazcık. Ay televizyon izleyeyim.
Eliz, fare yakaladım.
Gerçek mi bu? Ay, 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 at şu fareyi. Ay, at şu fareyi dışarı at. At şunu dışarı. Ay, düştüm galiba.
Bayıldın mı sen?
Biraz fareden.
Galiba parantez içinde şüpheli.
Ay. Ay. Ay, çok ağır. Ömer! Ömer!
Oldu.
Para buldum.
Yemin et.
Yok yalan. Allah'ım yarabbim. Para!
Ben ölüyorum. Hadi yardım edin.
Edemem valla. Para!
Zengin oldum. Şuna bakın.
Şuna bak, bunu kime söylüyorsun?
Şuna bakın. Kendi kendime diyorum. Tabii ki.
Ay! Zengin olduk.
Allah. Zengoyuz artık.
Zengo'yuz oğlum, Zengo.
Para!
Hadi.
Neredeydi paraları? Neredeydi paraları? Para yiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ama kimle konuşuyorsun?
Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Öyle aklıma geliyor sözler.
Ay.
Yiyorum para. Arkadaşlar.
Ay. Ay.
Koklular. Tamam.
Bu paralarla ne yapsak acaba? Bir tablet mi alsak ne?
Bilgisayarımızı geliştiririz.
20 dolar çok az.
Bebek parası.
Evet, 100 dolar daha kötü.
Kapı çaldı.
Kapı çalıyor ya. Kim o? Kim bu acaba gece gece?
Abi 1 lira ver abi. Abi 1 lira ver.
Öf ya, ne geldiler. 100 dolarımız var, 20 dolarımız var. 20 dolar ver istersen.
40 dolar vereyim.
20 dolar daha az aslında ama neyse. Neyse.
Al 20 dolar. Bunları bozdur ya. Bozdur bozdur.
Bence de bozduralım.
Abi teşekkürler teşekkürler. Size razı olsun. Allah razı olsun. Ay gitti.
Birazcık para çaldım kardeşimden. Vallahi abla! Hayır şunu alayım. Dur param kaldı orada.
Ya ver paralarımı. Paralarımı ver.
Şunlar ikisi vallahi benim.
Bir şey olmaz onlar.
Paralarımı aldım şüpheli.
Ya tüm paralarım zaten yok. Bak param yok. Kardeş kavgası işte. Çok gıcıksın. Teşekkürler abi.
Rica etmez. Paralarımı saklamaya gidiyorum.
Ömer sen bunu ellemişsin. Ey!
Almasaydım. Ay, bu parayı da az kalsın yiyordum.
Çok kötüsün kardeş.
Neyse daha çok iyiyim. Ham. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eliz hadi gel.
Geliyorum.
Hep gelmeyi unutuyorsun ya.
Ay ne bileyim. Oh.
<laughs>
Ay.
Merhabalar. Yeni bir güne merhaba güneş. Güneş bile gözükmüyor.
Ay başım ağrıdı ya. Ay cumartesi bugün. Canlı ders yok. Canlı ders yok.
Canlı ders var mı?
Evet arkadaşlar, şimdi size 18. yaşımızdaki halimizi çekeceğiz ve videomuz birazcık sonradan bitecek.
Evet.
Bitireceğiz çünkü bayağı bir sıkıldık. Bakın Türk bayrağı, gerçek bir Türk. Bu da gerçek Türk ama onunkini ben aldım.
Benim o. Aslında benim.
Evet tamam. Bay bay.
Neyse bir şey olmaz. Eliz ben dışarı çıkıyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Şöyle. Şöyle dışarı çıkalım.
Ben de biraz oturayım.
Ne söylüyor? Ay dışarıdan da bir ses geldi ama neyse. Şuraya gideyim. Ay burası karanlık, buraya gitmeyeyim ya. Bu ne be? Bunu fakirler kullanmış. Üf, sıkıldım ya. Acaba eve mi gelsem? Zaten kapının önündeyim, neyse. Ben geldim.
Geldim.
Niye gülüyorsan? Kapıyı da tamir ettiremedik gitti.
Evet arkadaşlar, bir filmimizin sonuna geldik. Bu tarz videolarını izlemek için kanala abone olun ve bize böyle <laughs> videolar atalım.
Evet.
Bu filmin ikincisini atabiliriz.
Yarın. Evet. Belki yarın.
Hatta farklı.
Belki öbür gün.
Yarın da geleceğim, belki çekebiliriz. Hatta kalacağım. Hatta çekebiliriz tekrar.
Evet. Hadi bay bay. Sizi öpüyorum.
Ben de görüşürüz.
Bay bay.